Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Seyir Defteri kanalının bir videosuyla tekrar karşınızdayım. Ben Eren. Bugünkü videomda başlıktan da gördüğünüz üzere bir fotoğrafın, bir resmin P N G'sini alma. Bunu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Adobe Photoshop C S altı programımıza ihtiyacımız var. Yani ben kullanıyorum bunu almak için. Ee, hemen e, programımızı açtıktan sonra herhangi bir resmi herhangi, herhangi bir resmi buraya sürüklüyoruz. Sürükledikten sonra sadece baykuşu alacağım ben. Arka tarafını istemiyorum. Buradan silgiyi seçiyorum. Silgide sihirli silgi aracını seçtikten sonra alt tuşu ile yakınlaştırıyorum. Daha sonrasında şöyle arka tarafını full alıyorum. Arkadaşlar buralara özen göstermeniz lazım. Yoksa kötü durur. Yani boş bir şey olarak. Bakın arkadaşlar şuralar mesela. Başka şurası varmış. Tamam. Burası da var. Ha, şurası. Arkadaşlar bunlara özen göstermezsiniz. E, fotoğraf kötü durur yani. E, bakalım başka şuralara. Şu, şurası var. Ama neyse o kadar da küçük şey yani. Bir şey olmaz. Baykuş sildik azıcık ama. Tamam yani uzaktan böyle olacak. Bundan sonra arkadaşlar farklı dur şey farklı kaydet. Ee, buradan P N G'yi seçiyoruz ve istediğimiz yere kaydediyoruz. Kaydettikten sonra şöyle bir bir resim geliyor bize. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir de burada farklı. Bu niye böyle açıyor ya? Birlikte aç diyelim şunu. Windows. Ha, şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Burada ha, şunlar var. Burada dikkat etmedim. Şu var. Ama normalde yani bir P N G böyle olacak. Dikkat ederseniz. Şu hariç falan. Ee, bu kadar arkadaşlar. Çok kolay aslında. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu likelamayı unutmayın. Şimdilik bay bay.